Evet arkadaşlar, bu soru için yoğun bir derecede hız problemi bilmemize gerek yok. Bu sorumuz oran ve orantı sorusu esasında mantık olarak. Bir, aynı noktadan biri kırk ile hareket ediyor. Diğeri de diğer yönde elli ile hareket ediyor. Bu şu demektir. kırk ile hareket eden aynı zaman diliminde daha az hareket edecektir. O zaman daha az tur yapacaktır. kırk ile hareket eden dört tur yaptığında, dört x tur yaptığında elli ile hareket eden de beş x tur yapacaktır aynı zaman diliminde. Peki yüzüncü kez karşılaştıklarında, yüzüncü kez karşılaştıklarında toplam dokuz yüz tur yapıyorlarsa, dokuz yüz tur yapıyorlarsa birinci kez karşılaştıklarında kaç tur yaparlar? Birinci kez karşılaştıklarında kaç tur yaparlar? Ve birinci kez karşılaştıklarında bu bir doğru orantı olduğu için dokuz tur yapacaktır. Zaten birinci kez karşılaşmalarında da toplam dört x burada, beş x burada, dokuz x tur yapacaktır. dokuz x dokuza eşittir. O zaman x bire eşittir. O zaman birinci kez de bu dört tur atacak. Birinci kez de bu da beş tur atacaktır. Bunu söyleyebiliriz. O zaman dokuz yüz tur yüzüncü kez karşılaştıklarında kırk ile hareket eden kaç tur yapar? Birinci kez karşılaştıklarında kırk ile hareket eden dört tur yapıyorsa, yüzüncü, birinci kez karşılaştıklarında kırk ile hareket eden dört tur yapıyorsa, yüzüncü kez karşılaştıklarında yine kırk ile hareket eden kaç tur yapacaktır? Bu bir doğru orantıdır. dört yüz tur yapacaktır. Cevap da C şıkkıdır.